Efendim sizleri şu tarafa doğru alayım. Sizleri şu tarafa doğru alayım. Teşekkür ederiz.
Getireceğiz. Hazır mıyız Dersimliler? Kararlıyız Dersimliler. Kararlı mıyız Dersimliler? 31 Mart'ta Bir çevre ve yerel kalkınma değerli arkadaşlar.
ama şöyle 31
Biliyorsunuz kentimiz bildiğiniz gibi projelerimizi de astık, şehrin belirli bölgelerini astık. Burada kısaca tekrar ifade etmek istiyorum. 4 ana aks üzerinde hizmetlerimizi ele aldık değerli arkadaşlar. Öncelikle dirençli bir kent yaratacağız. Kentimiz gerçekten şu anda riskli bir bölgede, deprem için son derece alarm veriyor değerli arkadaşlar. İkinci temel aksımız temel belediye hizmetlerini etkin şekilde yapacak ve yerel demokrasimizi inşa edeceğiz. Munzur gözelerinden sizlere temiz ve sağlıklı suyu evlerinizde içmeniz için bu projemiz de hazır. Bu projemizi değerli milletvekillerimizle beraber, değerli belediye başkanlarımızla beraber, Tunceli halkıyla beraber hayata geçireceğiz arkadaşlar. Otogar projesini İnönü Mahallesi'nde, bunu mutlaka şehrin otogarımızı şehrin dışına çıkarmak istiyoruz. Belediye hizmet binamız yok değerli arkadaşlar. Bu belediye hizmet binasını çok planlı, akıllı bir bina şekilde planlayıp o konuda da yine değerli vekilimizin de dışarıdaki tabii belediyelerimizin de desteğiyle bir belediye binası, güzel bir belediye binasını hep birlikte kentimize kazandıracağız arkadaşlar. Kentimizin otopark sorunu büyük değerli arkadaşlar. Mutlaka kentimizin otopark sorununu gidereceğiz.
Bütün öğretmenlerimizle, bütün kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan kardeşlerimizle el ele, kol kola ve omuz omuza olacaksın. Ve başkanım, bütün okullarımıza, okul müdürlerimize haber gönder. Hiçbir velimizden bir tek kuruş talep etmeyecekler. Ben onun formüllerini biliyorum. Dersim Belediyesi olarak bu okullarımızın temizlik ihtiyaçlarını, öğretmen odası ihtiyaçlarını, fen laboratuvarlarını, bilgisayar laboratuvarlarını kesinlikle ve kesinlikle başkanım konferans salonlarını, basket sahalarını, voleybol sahalarını bu gençlerin biz yapacağız. Çünkü geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimize sahip çıkmak Dersim Belediye Başkanı olarak bizim boynumuzun borcu. 35 tane depreme dayanıklı olmayan 12 derslik 1965 yılında yapılan okulların tamamını yıktım ve 50 derslik bilgisayar laboratuvarları, fen laboratuvarları, konferans salonları, Tiyatro salonları, en güzel öğretmenler odaları, dışarıdaki futbol sahalarıyla Şişli'nin her mahallesinde o eserleri kazandırdım. Şişli tamam, sıra geldi Dersim'e, Mustafa Başkanımıza.
Ile birlikte kurdeleyi kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.